Samet, Samet. Ben sana yeni bez bebek getirdim. Üzülme, gel oyna bizimle.
Oyuncak değil, ablamı istiyorum ben.
Zehra, hadi sen git arkadaşlarınla oyna bakayım orada. Gel kuzum. Samet, ağlama bakayım. Biliyoruz, ablanı özledin.
Ne yaptılar ona? Nerede ablam? Bıraktın beni.
Ablan seni hiç bırakır mı? Geri dönecek. Bir süreliğine İzmir'den gitmesi gerekiyordu. Uzakta işleri varmış, hemen gelecek sonra.
Uzakta mı? Anadolu'da mı yoksa? Cepheye mi gitti ablam?
Evet. Harp hemen bitsin, ayrılan kardeşler kavuşsun diye cepheye gitti. Sametciğim, bak harp bitince kavuşacaksınız ablanla. Ama sen böyle ağlarsan o ta oralardan hisseder. Sonra aklı sende kalır. E, aklı sende kalınca da vazifesini yerine getiremez. Harp da böyle uzar gider.
Ben ağlamam o zaman. Ağlamadan dururum. Yeter ki gelsin ablam.
Ah gel bak.
Söz.
Duygusal bir an müziği bölmüyorum umarım. Mendiller ortaya çıkmış da.
Gel sen Samet'i çıkar dışarı. Samet gel biz yemeğe gidelim hadi. Ayşe hemşire, çocukları yemeğe götürür müsün? Geç bakayım. Hadi yemeğe gidiyoruz.
Ben de seni gördüğüme sevindim Yıldız.
Havva'yı sen yakalatmışsın. Ne yaptınız kızcağıza?
Aa, Yakup'un metresini yakalattım diye bir teşekkür edersin zannediyordum ama... Tabii. Ee, sen kuvvacı olduğunu öğrendikten sonra fikrin değişti.
Alexi, Havva nerede? Bak perişan oldu çocukcağız.
E hayat böyle. Ne yani? Hainler boyundan büyük işlere kalkışırken ailelerini düşünmüyorsa ben ne yapayım he?
Ne demek istiyorsun? Babam bir şey mi yaptı yoksa?
Babamın işi başından aşkın, ben ilgileniyorum bu konuyla. Hem sen neden sürekli hava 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 sorup duruyorsun? Yoksa sen de kuvvacısın Yıldız he?
Saçmalama Alexi.
Bak, Yakup hain çıktı. Fark etmedin. Kim bilir bu zamana kadar daha ne kadar çok şey fark etmedin. Eğer olur da bir gün aklın başına gelir ise Yıldız, kaçırdıklarını anlayınca pişman olacaksın.
Sen misin o kaçırdığım yoksa? <laughs> Allah düşmanımın başına vermesin senin gibisini.
General Cevdet kuvvacıymış ha.
Hasbinallah, daha neler öğreneceğiz.
Demek ondan bizi korudu kolladı.
Hayır, ben de sana düşkünlüğünden dayanamayıp yardım etti sandıydım. Meğer adam vatanına düşkünmüş.
Şşt, çocuğun yanında bağırma.
Bacım, vakit susma vakti değil. Mehmet de duysun. Babam vatanperver Mehmet.
Şşt, sokaktan duyulacak sesin ama aa. Adam bunca zaman saklamış kendini, sen borazan çalıp ifşa et.
Tamam tamam.
Yunan askerlerin gözü hep üzerimizde. Ben çok korkuyorum bir şey olacak diye.
Sen korkma bacım, sen korkma. Hem General Cevdet bunca zaman kendini saklamış. Eğer şimdi açık ediyorsa kesin vardır bir bildiği.
Yok tabii, sizi tehlikeye atmaz, merak etme.
Tabii.
Olsun, yine de temkinli olmak lazım. Ben zaten kendim için korkmuyorum ki çocuklarım için korkuyorum. Hele bu yavrum, ufacık bebek. Ayrıca Filipos Mehmet'in varlığından haberdar değil. Allah korusun bir öğrenirse nasıl savunsun kendini? Gerçi bir çaresi var gibi ama.
Senin kafanda bir plan var. Sen anlat bakayım hele.
Cevdet dedi ki Mehmet'i Ankara'ya gönderelim. Nasıl göndereyim? Onca zorluktan sonra kavuşmuşum yavruma. Nasıl bırakayım?
Bacım kusura bakma ama kocan doğru söylemiş. Bunca zaman Filipos öğrenmediyse bu yavrucağı bu saatten sonra öğrenmesin. Hem Ankara emniyetlidir.
Kime emanet ederim Emine?
E biz götürürüz.
Tabii ya. Mehmet'i daha iyi kim koruyabilir? Zaten o bizim kardeşimiz. Biz zaten cepheye gidecektik. Ondan evvel Ankara'ya götürürüz Mehmet'i.
Doğru söylüyor Efsun. Hem İzmir'den çıkmamıza kocan yardımcı olur.
Siz de harptan sonra kavuşursunuz bacım.
Tabii.
Bu Alexi ne yapmıştır Havva'ya Hilal? İnsanın aklına fena şeyler geliyor. Hayattadır inşallah. Hayattaysa günün birinde tekrar kavuşurlar Samet'le.
Kızım. Gel kızım. İkinize de verecek vazifelerim var.
Tabii baba, ne istersen.
Kaçırdığımız askerlerin vazifelerini ifa edebilmeleri için kıyafete ihtiyaçları var. Onlara kıyafet dikilmesi icap ediyor.
Tamam.
Ben bir pusula hazırladım. Al bunu annene götür. Burada yapılması icap eden ne varsa hepsi yazıyor. Bir an evvel hazırlasın.
Hemen gideyim baba.
Git hadi, vakit kaybetme.
Baba ben ne yapacağım peki?
Yaptığımız planda bir aksilik oldu kızım. Senin bize biraz vakit kazandırman icap ediyor.
Nasıl kazandıracağım baba?
Gazetenizde bir haber neşredeceksiniz. Bizim bu kaçırdığımız askerler İstanbul yolundaymış gibi göstereceksiniz.
Sahte haber yapacağız öyle mi?
Öyle icap ediyor kızım. Eğer Filipos onların İzmir dışına çıktığına inanırsa o git peşlerine düşmeyi de bırakacaktır. Bu da bizim hayli işimize yarar.
Tamam baba yaparım.
Güzel kızım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.